Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü boyamış olduğumuz malzemeler A101. Harca harca bitmez boyuyoruz arkadaşlar. Boyamış olduğumuz malzeme 6 metre alüminyum doğrama malzemesi. A101'e boyuyoruz. Haydi videoya geçelim. Malzemelerimizi dizdik arkadaşlar. 6 metre uzunluğunda C60 alüminyum. Boyamış olduğumuz renk A101. Güzel bir renk. A101 harca harca bitmez. Biz de boyuyoruz boyuyoruz bitmiyor arkadaşlar. Şöyle yakından bir çekelim. Çok güzel bir renk arkadaşlar. A101 rengi. Bilal, ne boyuyoruz?
A101 harca harca bitmez.
Evet arkadaşlar, A101'in sloganı. A101'in bütün market doğramalarını biz boyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzememizin bir yüzlerini boyadık ve öbür yüzlerini de boyayacağız. Şu an ustamız malzemeyi yanaştırıyor. Ve tek yüzlerini boyadıktan sonra fırınlayacağız arkadaşlar.
Malzemelerimizi fırına yerleştirdik arkadaşlar. Ve kapılar kapanıyor. Ve fırınımızı ateşleyeceğiz. Pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırınımızın derecesi ulaştı. Ve şu an kapılar açılıyor. Malzememiz dışarıya gelecek. A101 rengi arkadaşlar. Malzememiz fırından çıktı arkadaşlar. Ve yakından bir çekelim. A101 rengi arkadaşlar bu. C60 alüminyum profil boyadık. Ve buralarını hep beraber kontrollerini yapıyoruz. Kamera huzurunda. Boyamız maşallah çok güzel olmuş. Bu taraflara da bakalım. Buralar da çok güzel olmuş arkadaşlar. Ve bugünkü videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Herkese sevgi ve selamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.